Merhaba değerli futbol severler. Resmi olarak Fenerbahçe İsmail Kartal ile yollarını ayrıldı ve bunu da web sitelerinden beyan ettiler. Beşiktaş'ta Jose Mourinho açıklaması yaptı. Bundan önce da, sabah saat dört sularında dedi ki Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin e, Yücel belli maddeleri ortak paydada buluşamamamız masadan kalkmamıza neden olmuştur diye açıklama yaptı. Çünkü Beşiktaş'ta e, Jose Mourinho ile görüştüğünü söylemişti. Ama Fenerbahçe bugün, ya, dün de haber yapmıştık biz bunu. Ali Koç e, İngiltere'de görüşecekler diye. Aslında Aziz Yıldırım görüşecekti ama Aziz Yıldırım şu an gitmekten vazgeçmiş ve Ali Koç ve Acun Ilıcalı İngiltere'ye e, Jose Mourinho ile görüşmeye gidiyorlar. Gelelim haberimize. Fenerbahçe Spor Kulübü geçen sene başarısız olan İsmail Kartal ile yollarını ayırdığını duyurdu. Sarı Sarı Lacivertli Kulübü'nün internet sitesinde yer alan açıklamada duruşuna, değerlerine, aidiyetine ve saygıya ve Fenerbahçeli'ye teşekkür ederiz diyor. Yolun açık olsun diyor. Ben de İsmail Kartal gibi önündeki yazıyı okuyamadım değerli futbol severler. Tekrar okuyorum. Sarı Lacivertli Kulübü'nün internet sitesinde yer alan açıklamada duruşuna, değerlerine, aidiyetine, saygına ve Fenerbahçe'ne teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun denildi. Açıklama şu ifadeler yer verildi. Her şey için teşekkür ederiz İsmail Kartal. Renklerine, tarihine ait olduğun formasını gururla taşıyıp onurla temsil ettiğin Fenerbahçe ile ortak koyduğun eşsiz mücadele hem senin hem de sana inanan milyonlarca sarı lacivertli sevdalının hayallerinin gerçeğe dönüşme inancıydı. Ne sen vazgeçtin, ne bu kulübe inanmaktan, ne milyonlarca Fenerbahçeli vazgeçti senin yanında durmaktan. Duruşuna, değerine, aidiyetine, saygına ve Fenerbahçe'ne teşekkür ederiz. Emeklerine minnettarız. Güzel işler bıraktın ve her zaman güzel hatırlanacaksın. Yolun açık olsun. Bu camia hakkımızı yiyenleri unutmayacak. Onlarla mücadelemiz bitmeyecek. İlk gün söylediğin o güzel bir söz bir kez daha sonsuz inançla haykırıyoruz. Fenerbahçe bizim, Fenerbahçe hepimizin demişler ve adamı postalamışlar değerli futbol severler. Ee, evet, aynen başka bir kelime bulamıyorum. Övmüş, övmüş, sıvazlamışlar. Buna e, böyle hamburger tekniği diyorlar. Hamburger tekniğini kullanmışlar, kullanmışlar. Hop basmışlar tekmeyi.
Sırtına kaç numara ayak izi bilmiyorum artık, kırk iki mi kırk üç mü kırk beş numara mı ayak izi girdi sırtına bilmiyoruz. Çünkü öyle bir açıklama yapmışlar ki yani böyle tamam evet, e, gönderdiler, güzel bir şekilde yazmışlar. Ne sen vazgeçtin bu kulübe inanmaktan ne milyonlarca Fenerbahçeli, ama siz İsmail Kartal'dan vazgeçiyorsunuz. Nasıl olur ya Sayın Fenerbahçe yönetimi, çok ayıp. Biz Ali Koç'a da alışmıştık, İsmail Kartal'a da alışmıştık. Evet, her neyse, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim değerli futbol severler. Kanalımızı büyütüyoruz günden güne. Şu an dört yüz aboneye ulaştık. Herkese çok teşekkürler. Yorumlarınızı ihmal etmeyin.